Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yeşildo. Salakça bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün bir sevişme simülasyonundaki insanları kameraya çektim. Hesap isimlerine bakıp isterseniz şuradaki mesajla dalga geç aracılığıyla dalga geçebilirsiniz. O umurumda değil. Videoya geçiyoruz. Ee, video biraz uzun sürdü.
Amasis konutları. Lansman fiyatlarıyla fantazi dolu günler için bizi tercih edin. Amasis konutlarında çalıştırılmak üzere bizi düzgün, sakso çekmesini iyi bilen,
Video kesin artı on sekiz diyecek. Oyunun yapımcısı utansın be utansın.
vazelinsiz bir şekilde arkadan alabilecek, boş zamanlarında Zülfü Yılmaz'la birlikte
Evet, şu an log hesap isimlerini gösteriyorum. Ee, evet, video sanırım gerçekten artı on sekiz diyecek. Oyun yapımcısının canı cehenneme. Bu şarkıyı duydukça canım acıyor.
Amasis Konutları sizi bu dertten kurtarıyor. Özel çekiş odalarımızda tek ve çift kişilik baza, salıncak, elektrikli battaniye ve daha sayamadığımız onlarca eşyalarla değişik fantazi yaşamak isteyenlerin yeni adresi. Amasis Konutları. Lansman fiyatlarıyla fantazi dolu günler için bizi tercih edin. Amasis Konutlarında çalıştırılmak üzere.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.